O gün Medine'de sessizlik hakimdi. Savaş günlerdir sürüyordu. Müslüman ordusu Hayber Kalesi'nin önünde bekliyordu. Kalenin kapısı demirden dağ gibiydi. Hiç kimse o kapıya yaklaşamıyordu. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem askerlerine döndü ve buyurdu: Yarın sancağı öyle birine vereceğim ki Allah onu sever, o da Allah'ı sever. Sabah olduğunda herkes merak içindeydi. Kimdi o kişi? Kim taşıyacaktı İslam'ın sancağını? Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem seslendi. Ali nerede? Ali radıyallahu anh'dı o sırada gözlerinden rahatsızdı. Ama Peygamber Efendimiz mübarek elleriyle onun gözlerine dokundu. Ve o anda Ali'nin gözleri şifa buldu. Sonra sancağı eline aldı. Gözlerinde iman, yüreğinde teslimiyet vardı. Hiç tereddüt etmeden kaleye doğru yürüdü. Yüzünde korku değil, sükunet vardı. Çünkü o, Allah için savaşan bir kuldu. Kalenin kapısına vardığında kapı dev gibiydi. Demir kalın, zincir ağırdı. Ama o Allah'a tevekkül etti. Ve bütün gücüyle kapıya sarıldı. Bir anda yer sarsıldı. O devasa kapı Hazreti Ali'nin ellerinde yerinden söküldü. O kapıyı kalkan yaptı. O kapıyla düşmanları püskürttü. Savaş bittiğinde insanlar o kapıya yaklaştı. Kaç kişi denediyse hiçbiri kaldıramadı. Kimi dedi, bu bir mucize. Kimi dedi, bu Ali'nin imanıydı. Ama Hazreti Ali sadece tebessüm etti ve dedi ki, ben o kapıyı kendi gücümle değil, Allah'ın yardımıyla kaldırdım. Evet, cesaret sadece bilekte değil, yürekte, imanda ve teslimiyettedir. Ve o gün Hayber'in kapısını kaldıran yiğit, cesaretin ne olduğunu tüm dünyaya gösterdi. Allah onu sever, o da Allah'ı sever.